Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şeye tank olduk. Bakın şuraya giriyoruz ve bu videoya bakın arkadaşlar. Baktıktan sonra neler olacağını size anlatacağım. Bakın arkadaşlar. Şurada sen de Illuminati gibi tutuyor. Yani sanki gözüne bak. Bakın gördünüz mü? Sanki gözüne Illuminati tutuyor. Bakın bir kez daha gösteriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kanal çekti. It is Arroi kanalı. Burada şahit oldum. Bu Esrarengiz Kasaba filmindeki gibi şey oldu. Burada da Illuminati çıktı. Neyse. Hepiniz görüşürüz. Video beğen, beğenip abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.